Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tripod tavsiyesinde bulunmak istedim. Çünkü biz bayağı bir araştırma yaptık ve en sonunda böyle bir tripod aldık. Özellikle e, TikTok'ta veya YouTube'da veya işte başka işlerinizde, canlı yayınlarda ve benzeri kullanabileceğiniz bir tripod. Ben gayet başarılı buldum. Tek olumsuz yönü birazcık bu e, alttaki tripodu tutan ağırlık kısmı, ayağı diyebiliriz. Burası birazcık ağır ama dayanıklılık olarak ben gayet başarılı buldum. Şimdi size de niye tavsiyesinde bulunuyorum? Bu markayı tripod ararken bulamıyorsunuz. Örneğin bütçeniz üç yüz dört yüz lira civarındaysa bunu almanız gayet sağlıklı olur. Çünkü bunun fiyatı yüz elli lira civarında. Bir de şunlar var. Bunlar zaten yolda giderken dağılıyor. Şöyle göstereyim. Evet. Yani burada uzayan parçalarına bir şey diyemeyiz ama burası görmüş olduğunuz gibi telefonu sürekli takıp çıkartırken dayanıklı olmadığı için kırılıyor arkadaşlar. Yine buradaki ayar yapabileceğimiz yer kırıldı. Burayı yine silikonla tutturduk. Şöyle göstereyim. Bazı arkadaşlarım da e, bunun üç dört kat daha kalınları var. Kalın tripod var. Onlarda bile burada problem oluyor. Yani buraları onlar da silikonla veya işte hızlı yapıştırıcıyla yapıştırdılar. Eğer birkaç bin liralık tripod alamazsanız, işte bazı markalar var profesyonel olarak. Onları alamayacaksanız bunu tavsiye ederim. Yok, onları alabilecek kadar bütçemiz var derseniz o zaman onları almanız sizin için sağlıklı olur. Bunu da göstereyim şöyle. İki tane başlığı var. Bu şekilde telefonu buraya koyuyorsunuz. Yine bunun, bu tripodun tanıtımını yaptık. Yani bu mesela diğer tripoda bakacağımız zaman burası gördüğünüz gibi dağılıyor sürekli. O yüzden böyle bir ürünle uğraşmayın diye, sizin için faydalı olsun diye böyle bir tripod sizin için de tavsiye niteliğinde diyebilirim. Bu şekilde yine bunu kaldırıp indirebiliyorsunuz. Gayet iyi masaüstü için. Buraya telefonunuzu koyuyorsunuz. Yine buradan söküp bunu da takabilirsiniz. İki tane içinden başlık çıkıyor. Bunun farklı modelleri var. Şöyle göstereyim. Bizim aldığımız bu. Bir de böyle bir şey var. İki telefon. Yani iki tane telefonunuz var. İkisinden de canlı yayın yapmanız gerekirse böyle bir şey güzel olur. Yine aynı markanın Yonka Müzik Market'te e, YouTuber'lar için veya işte TikTokçular için ışıklı olanları da var. Yine bunları set olarak satıyorlar. İçinde mikrofonu, yine mikrofonun önündeki işte e, nefesimizi, nefes alıp verişimizi, bu sesi ortadan kaldıran, nefes sesini ortadan kaldıran yine sistemleriyle beraber, cihazlarıyla, işte mikrofonlarıyla beraber set olarak da alabilirsiniz. Onların fiyatı da üç yüz dört yüz lira civarında. Bu şekilde arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.